Arkadaşlar hepinize merhaba. Yurt başvurularıyla ilgili olarak sistemde güncellemeler gelmeye başladı. Bu konu hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Çünkü sabah itibariyle baktığımda ekranda iki bin yirmi iki bin yirmi bir yurt başvuruları başlamamıştır şeklindeydi. Şu anda baktığımda ise iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılı olarak güncelleme yapılmıştır. Güncelleme ile birlikte çok yakın bir süreç içerisinde yurt başvurularımızın başlayacağını ifade edebiliriz. Yurt başvuruları başladığı an gerekli duyurumu sizlerle paylaşacağım. Daha sonra uygulamalı olarak videomuzu kanalımıza yükleyeceğim. Yüklemeden önce de arkadaşlar sistemde yoğunluk olacaktır. Yoğunluktan kaynaklı olarak gecikmeler söz konusu olabilir. Bu noktada tereddüt etmeyin. Önce başvuru yapan yurda alınıyor diye bir kanun ya da kaide bulunmamaktadır. Kimler yurt başvurusundan yararlanabilir? Yurt başvurusu kimlere çıkar? Bu konularla ilgili videoları da kanalımıza yükleyeceğim. Abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz süreç içerisinde bizlere destek olmanızı sağlayacaktır. Desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kanal sizler için var arkadaşlar. Eğitim alanındaki duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.